Yüzlerce öğretmen arkadaşımız kritersiz bir şekilde görevlerinden alındılar. Onlardan biri de benim. Biz zaten Eğitim Sen olarak bu <clears throat> yönetmelik 8 Şubat 2023'te çıktığı zaman da bu proje okulları ile ilgili yönetmeliğe yürütmenin durdurulması davasını açtık. Fakat reddedildi o dava ve sonuçta esas olarak şu anda devam ediyor. Danıştay İdari Dava Kurulu'nda. Yani buradaki amaç aslında şu. İmam Hatip liseleri, İmam Hatip ortaokulları da iktidar yeterli öğrenciyi çekemedi oraya. Dolayısıyla yeterli öğrenciyi çekemediği için madem ki öğrenciler bize gelmiyor, biz kendi kadrolarımızla iyi okullara gidelim dediler ve bunun sonucunda da hani kanımca proje okullarındaki bu atamaları gerçekleştirdiler. Yani hiçbir kriter yok. Hizmet puanı mı kriter? Başarılı ya da başarısız olma durumu mu kriter? Böyle bir kriterimiz yok. 4 yıllık süreler hesaplanırken uzman ve baş öğretmenlik sürelerinin dikkate alınmadığını gördük. Diğer taraftan iller arasında atamalar yapıldığında bunu hizmet puanına göre atadıklarını gördük. Yani kısacası Milli Eğitim Bakanlığı keyfi karar alarak yüzlerce binlerce insanı mağdur etmiş durumda. Çünkü bu okullarda yaklaşık 40-50 bin civarında öğretmen arkadaşımızın süresi doldu. Ve bunlardan 9 bini tekrar görevlerine iade edilmedi. Yani az bir rakam değil aslında. Yani bu anlamda 9 bin 10 bin civarında öğretmen arkadaşımız mağdur edildi. Bu hiçbir kritere dayanmayan ve kendi keyfi sonradan müdür veyahut oradaki işte ilçe milli eğitim müdürü ve benzeri yetkililerin ahbap çavuş ilişkisinden öteye gitmeyen görevlendirmeler söz konusu oldu. Bu nedenle biz Eğitim Sen olarak zaten buna dava açmıştık ama bireysel davalar da açtık. Bazı yerlerde kazanımlarımız var. Yürütmenin durdurulması davasını açtık. Yürütmenin durdurulması davası bazı illerde hakimler tarafından kabul edildi. Ama bazı illerde özellikle İzmir'de maalesef yürütmenin durdurulması davasını kazanamadık. Ama esas davalarımız devam ediyor. Eğer siz öğretmenleri başarısız buluyorsanız başarı belgeleri var mesela. Bizim de başarı belgelerimiz var.
Takdir belgelerimiz var. Ama buna rağmen bizi başarısız addetmeye çalışıyorlar. Sonra hizmet puanlarına göre işte yapıldığını söylüyorlar. Orada da bir tutarlılık yok. Kısacası elini yüzüne bulaştırdı Milli Eğitim Bakanlığı bunu. Ve gerçekten mağdur edilen binlerce öğretmen arkadaşımız var. Bunların kesinlikle iptal edilmesi gerekiyor bu atamaların ve yeniden yapılması gerekiyor ve kriterlere göre yapılması gerekiyor. Yani bir keyfiyete, liyakatsizliğe göre değil, bir liyakata göre ve kritere göre yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Ağustos 2023'te Milli Eğitim Bakanlığı'nın Tebliğler Dergisi'nde okutulan derslerle ilgili bir çizelge yayınlandı. O çizelge sonucunda baktık ki ilkokul, ortaokul ve orta öğretimde işte din dersi seçmeli, zorunlu din dersi haline getirilmiş. Yani seçiyorsun ama din dersi mutlaka seçmek zorundasın. Ve bu şekilde iktidar kendi ideolojik hedefleri doğrultusunda bir eğitim yapılanmasına gitti. Ve burada da ayrıca bildiğimiz gibi ÇEDES ve benzeri projelerle bunu yürütmeye çalışıyor. Bazı okullarda, ilçelerde bu ÇEDES projesinin çok uygulandığını görüyoruz. Hani yapısı itibariyle. Dolayısıyla burada bir siyasi ideolojik hedef var. O da nedir? İşte tekçi, işte bir mezhebe dayalı, sonradan bir dine dayalı, bir dile dayalı, bir ırka dayalı bir eğitim sistemi yaratma çabası var. Dolayısıyla bu seçmeli din derslerinin zorunlu hale getirilmesi de bununla ilgili bir durum. Bazı aileler kendi çocuklarının bu din dersine girmemesi için dilekçeler veriyor ve bunu da AİHM'de kazanıyor. Ama bunu bireysel olarak gördükleri için başka insanlar için nedir? Emsal teşkil etmiyor. Tekrar başvurmak zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla burada bir süreci yokuşa sürme hali var. Yani insanlar tek inançlı, tek dinli, tek mezhepli, tek dilli, tek ırklı bir eğitim anlayışına sevk edilmeye çalışılıyor. Zorunlu din dersinin yanında nedir işte? Ana dilinde eğitim sorunu var. Birleşmiş Milletler'in Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin 30. maddesinde zaten çocukların, azınlıkları, azınlık çocuklarının ya da işte yerli halkların kendi ana dilinde eğitim hakkının olduğunu söylüyor. Bu da maalesef ülkemizde yıllardır Kangren haline gelen bir sorun. İşte nedir? Ülke bölünür paranoyasıyla oluşturulan bir düşünce sistematiği var. Çocuklar kendi ana dillerinde eğitim aldıklarında o düşündükleri ana diliyle ilgili daha etkili, daha performansı yüksek olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunu pedagojik olarak da biliyoruz. Uzmanların zaten böyle açıklamaları da var. Dolayısıyla herkesin ana dilinde eğitim alma hakkı var. Biz Eğitim Sen olarak zaten tüzüğümüzde de bunu yazmışız. Kamusal, laik, bilimsel, demokratik ve ana dilinde eğitimi savunuyoruz. Dolayısıyla ana dilinde eğitim hakkı bir su, bir yemek kadar haktır ve bu hakkın her zaman yanında olduğumuzu belirtmek isteriz.